Cemil İpekçi, pansiyonunu lağım suyu basınca isyan etti.
Kendi pansiyonum olan Bodrum Cemil İpekçi Pansiyon'dan sizlere sesleniyorum. Kum Bahçesi 8 numara Cemil İpekçi diye bir pansiyonum var, 4 odalı. Ve Perşembeden beri kanalizasyonlar tıkalı. Onun için de pansiyonu, evet adıyla söyleyeceğim, kakalar ve çişler bastı ve zaten iki müşteri vardı. O iki müşteri de kaçtılar efendim. Sonra Bodrum'da işsizlik diyorlar. Hadi pahalılığı bir kenara bıraktım. Bu çöpe, bu pisliğe, artık evleri bile, pansiyonları bile kanalizasyonlar basıyorsa kim gelir? Merak ediyorum. Onun için MUSKİ'yi de, belediyeyi de göreve davet ediyorum. Bu artık Bodrum'un sonunu getiriyorlar. Farkında değiller ama Bodrum'un sonunu getiriyorlar. Onun için göreve davet ediyorum. Bir de yalan söylüyorlar geldik diye. Şu anda telefon açtım, geldik dediler. Hayır, yalan. Gelmediler ve hala bu haldeyiz. Gece yarısı da olsa göreve davet ediyorum. Acil bir halde Bodrum'un temizliği için harekete geçsinler.
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Açıkça söyleyelim biz bunu.
Kardeş, siz de Allah Kesip kesmeyin biliyor musun?
Nereye yapacaklar?
Olduğu şekilde dinletin. Allah
Nereye sıçacakmış? Gelsin, nereye yapacakmış?
YouTube'da sıra dışı bir deneyim istiyorsanız lütfen sayfamıza abone olun, bildiriminizi açın. Videolarımızı beğenmeniz ve yorumlamanız çok önemli. Sevgilerimizle.
Oh my God.